Herkese merhaba, ben Adrosteia. Bu videoda size materyalleri en fazla nereden ve en hızlı nasıl elde ederiz bunlardan bahsedeceğim. Gelin hemen başlayalım. İlk olarak temel ihtiyacımız olan Rawhide ve Iron Chunks'tan başlayalım. Bu söylediğim materyaller oyunun her yerinden çıkıyor ve son gelen patchlerden sonra daha da bol çıkmaya başladı. Eskiden biraz sıkıntısını yaşıyorduk ama artık son gelen patch'ten sonra daha da bol çıkmaya başladı. Saymam gerekirse peki nerelerden elde edebiliriz? Tree of Whisper kutularından elde edebiliriz. Infernal Horror'dan elde edebiliriz. Nightmare zindanlarından elde edebiliriz. Legion Event, Realmwalker, Undercity, Torment bossları ve Pit'ten elde edebiliriz. Peki neredeyse 7'den fazla seçenek saydım size. Bu 7'den fazla seçeneğin hangisini tercih etmeliyiz ve hangisi en fazla atıyor? Gelin rakamları ve süreleri baz alarak hangisi bize daha efektif bir yol sunuyor ona bakalım. İlk önce Tree of Whisper'ın kutularından başlamak istiyorum. Ben bunları normalde rakamlarını not aldım. Fakat elimde iki tane kutusu varken gelin bunları beraber açalım ve videoda görmüş olursunuz. Şimdi 3 farklı kategori var Tree of Whisper'da. Bir tanesi normal kutu. Şu an gördüğünüz gibi. İkincisi normal kutu artık Chaos seçeneği. Chaos seçeneği olunca tamamen materyal atıyor. Eşyadan çok materyal oluyor. Bir de Legendary kutusu var. Legendary'de de normale göre bir tık daha fazla atıyor. Peki ne kadar bir tıktan bahsediyorum? Şimdi bunları göreceğiz. Hemen stat materyal kısmını açıyorum. Çünkü buradan aşağıdan takip etmek zor olabiliyor. Üst üste binebiliyor. Bakıyoruz hemen. 33.2 Iron Chunk, 78.7 Rawhide'ım var. Onun dışında diğerlerini de buradan göz atabilirsiniz. Şimdi Chaos'u açıyorum. Chaos'u açtım. Evet, dökülüyor da dökülüyor. Bu arada neden Barbar'la açtığımı merak ediyor olursanız bir önceki video alt karakter nasıl kasılacağını göstermiştim. Barbar'ı level'ladım. Gördüğünüz gibi 60 seviyeye de getirdim. Eksik glifleri vardı. Bunlardan glif çıkıyor. O yüzden Rogia yerine Barbar'da açtım. Evet, normal kutuda 33.2'den 33.4'e çıkarken 78.7'den 79'a çıktık. Yani ortalama 200 Iron Chunk ve 300 Rawhide aldık bir normal kutudan. Şimdi Legendary kutumuzu açalım. Bakalım 200'e 300 almışken, bu arada biraz da tabii Forgotten Soul falan aldık. Fakat Forgotten Soul'u ilerleyen zaman dilimlerinde onun başlığı altında tekrardan göstereceğim. Şu an kendinizin hesaplamanıza gerek yok. Peki Legendary kutu açarsak ne veriyor? Ona bakalım bir de. 33.4'ten 33.9'a çıkıyoruz. 79.0'dan direkt 79.700'e çıkıyoruz. Yani 500'e 700 kasmış oluyoruz. Aşağı yukarı neredeyse iki katı artıyor Legendary kutuda materyalin seviyesi. Hemen yerdekileri toplayalım. Twister güzel. İhtiyacımız olan glifi de kaptık. Bu arada yaptığım build Lipquake build'i gerçekten çok keyifli. Onun da videosunu ayrıca çekeceğim. Şu an glifleri şurada göstereyim. 13, 15 bile değil. Bu şurada glif yok. Nerede? Şurada glifim yok. Ondan sonra şurada da glifim yok. Yani iki tane glifle oynuyorum ve şu an 60'ı 2,5 dakikada yapıyor bu build. 70-75 arası 2-2,5 dakikaya Kadar düşürebileceğimi düşünüyorum. Daha itemleri görüyorsunuz. Yıldız yok, bir şey yok. Saçma sapan halde çok da keyifli. Kurbağa gibi sıçrıyor. Onun da tanıtım videosu çok yakında gelecek. Çar ayağa kalktı vakit. O zaman biz videomuza geri dönelim şimdi. Pekala. Şimdi o zaman bir tane de Torment Boss'ta deneyelim. Ne çıkıyor, ne kadar çıkıyor onu görelim. Hızlıca hemen anlayalım boss'umuzu. Torment 4'teyiz. Varshan'a geldik. Şimdi şuradan takip edelim. 120'ye 80 gördüm. 120'ye 120, o 80'e de 40 buradan geldi. Ortalama 120'ye 120 geldi. Bu normal haliyle geldi. Peki ben bir de buradan şimdi Opal of Material basıyorum. Bakalım bunun etkisi var mı? Onu görelim şimdi bir de. 120'ye 120 aldık normalinde. Tekrardan aşağı yukarı öyle bir şey mi alacağız yoksa çok daha fazlası mı düşecek? Evet, tekrardan aşağı takip ediyorum. 60 geldi. 20 geldi. Hiçbir farkı yok. Hiçbir esprisi de yok. Torment Boss'larda yapılacak iş değil bu. Torment Boss'lardan Ra ve Iron Chunk kasılmaz. Evet, şimdi Realmwalker Event'ına geldik. Daha başındayız. Hiçbir şey yapmadık. Selamünaleyküm verdik. 34K'ya 79.9. Hadi buna da 80K diyelim. Değil de başlıyoruz. Event sonu görüşürüz. Ortalama 3 dakikada oturması gereken yere gelmeyi başardık. 35 geçiyordu. Şu an 38 oldu. Birazdan da hemen snapshot'ımı tazeledim ve boss'u kestim. En başından portal kısmı açılana kadar ki fark değişmemiş. 34.0'dı, 79.9'du. Muhtemelen 50-60 kastık ortalama. Şimdi içeri girelim ve içeriden sonuna kadar asıl mevzunun olduğu yerde bir bakalım. Bu arada Sitting Opal of Material şurada bir yerde paylaşacağım. Yeşil olan yani basılı gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde çok da abur cubur kutuları açmadan hemen sona doğru ilerleyeceğim. Vakit de kaybetmeyelim. Böyle yalandan şuraları da kesiyorum. Hemen gidelim. Koş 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 koş. Burada hedefimiz crafting materyal olduğu için crafting materyali seçeceğim bir de üzerine. Yine hemen son event'a doğru koşacağım hızlıca. Evet, event'ı başlattık. Event'ı başlatmadan önce de hemen tekrar bakalım. 34.1'e 80.1. Tamam, sakin olun, hepinizi keseceğim. Asıl olay burada. 34.1'e 80.1. Bakalım bu noktalardan sonrası ne kadar artacak. Event'ı bitirdik. Kutuları açtım. 100-200 arası kazandık diyebiliriz. Tabi event başından beri bu rakam 200 ila 300 arasını buluyor. Legion Event'a geldik. Başlamadan önce tekrardan materyallerimizi kontrol edelim. 34.4'e 80.3. Bakalım event sonrası, şunu da yani şöyle Totemim bu benim. Şanslı param. Nereden düştü hiçbir fikrim yok ama. Diyor ki burada umarım diyor önceki sahibinden daha fazla size şans getirir diyor. Yani öncekini öldürdü, sizi de öldürmez umarım diyor. Güzelmiş. 5 geçe başladı event. 3 tane kutumuz geldi şimdi. 34.4'e 80.3'tü. 34.4'ten bakalım kaça çıkmışız? 34.4'ten 34.5'e çıkmışız ve 80.3'ten 80.4'e çıkmışız. Yani ortalama 100'er tane kasmışız. 3 dakika sürdü event. Bana soracak olursanız tercih meselesi. Şimdi sırada pit var. Şimdi sıra pit'e geldi. Yine materyal opalimiz basılı. Evet, girmeden önceki materyallerimizi tekrardan kontrol ediyoruz. Ve buradan zaten bize ekstradan Forgotten Soul düşüreceğiz. Pit'in sonunda tekrardan görüşürüz. Opal basılı bir şekilde 34.5'a 80.4'ten 34.6'ya 80.5'e geldik. Yani burada da ortalama 100'er adet kasmış olduk. Peki şimdi ne kadar etkisi var bu Opal of materyalin? Onu bir kontrol edelim. Seething Opal of Material değil de ben boss materyali kasmak için Opal of Torment basacağım. Bakalım 100'er adet bu basılıyken kasmıştık. Şimdi bunsuz ne kadar kasacağız? Yine 80'in sonunda görüşmek üzere. Evet, birazdan run'ımız bitecek ve boss fight'ına gireceğiz. 34.6'ya 80.5'ti ve şu an materyal opali basılı değil. Boss materyali atan opal basılı. Boss'umuzu keselim. Evet, boss'umuz da öldü. 3 yıldızlı bow. Aman Allah'ım. Dex ve Crit Strike damage'i varsa paranın içinden geçeriz. Evet, boss materyali düşmedi şansımıza. Şimdi önce bow bakayım, herkesin merak ettiği gibi. Oo! Bunun fiyatını videonun sonunda paylaşacağım. Diablo Trade'den kontrol edip şöyle şunu yakılmayacak şekilde koyayım. Bombastiko. 4.6 idi, 34.6, 80.5, 80.5 olarak kalmış. Muhtemelen 50-60 kasmış olabiliriz. Gerçekten de etkisi olduğunu görmüş olduk. Seething Opal of Material'in. Buna kısaca Opal of, ya direkt materyal opali desek olur ya. Her seferinde adını uzun uzun okuyorum. O zaman geriye bir tek Undercity kaldı. Gelin Undercity'ye de bakalım. Undercity'ye geldik şimdi. Undercity'de kullanabileceğimiz 3 farklı opsiyonumuz var. Mavi ve Legendary'lerden bahsetmeyeceğim çünkü bunlar çok sık düşmüyor. Burada en kıymetlisi benim gözümde Masterworking materyali atan. Başlamadan önce ince bir not. Bundan az olduğu için bunu tek başınıza girmenizi tavsiye etmiyorum. Bunun için parti bulup rotasyon halinde herkesin birer kere sırayla açtığı bir şekilde girmenizi tavsiye ederim. Fakat orada da dikkat edin. Bazen Masterworking materyal diye girdiğiniz grupta başka materyalli tribute'lar kullanıp sıranızı geçirtmeye çalışabilirler. O yüzden her run sonu ne aldığınızı, Opticite alıp almadığınızı kontrol edin. Grup nasıl bulacağınızı da hemen hızlıca belirteyim. Guide içinde ufak bir guide olsun. Escape'e basıyorum. Yukarıdan social menüsüne geliyorum ve Find Party diyorum. Find Party dediğimde burada bir sürü şey çıkıyor. Kurulmuş gruplar. Ben burada hepsini tek tek bakmak yerine Advanced Search kısmına girip Activity'den Undercity'yi seçiyorum. Undercity'den biz Refinement. Bunu da seçip Search dediğimizde bakın direkt tık diye istediğimiz grup geliyor.
Adamın teki kurmuş. Buradan buraya giriyorsunuz. Sadece refinement kısmını açıyorlar. Ama yine de girdiğinizde teyit etmeniz veya en azından linkleyin demenizde fayda var. Evet, bu ufak guide'dan sonra gelin şimdi Rune, elimizdeki bol pit farmı yapmış arkadaşlarımızın da elinde bol bulunan kısmıyla başlayalım. Burada ben Jewelry seçiyorum. Çünkü kolye ve yüzük kıymetli oluyor eğer pasif gelirse. Dediğim gibi Jewelry seçtim. Run'ın sonunda görüşmek üzere, bakalım kaç tane çıkmış. Şimdi boss'a gelmek üzereyiz. 34.6'ya 80.6. Hemen boss'umuzu keselim. Gözüme çarpan yine 120'ye 80 arası bir şey geldi. Yani 100 ila 200 arası bir materyal gelmiş. Undercity de bu şekildeydi. O zaman en sona kalan ne kaldı lan en sona? Pit de yaptık, Undercity de yaptık. Pit yaptık. Bitmiş. En son buymuş. Oyundaki neredeyse bütün aktiviteleri tamamladık. Oluşturmuş olduğum tabloyu ekrana veriyorum ve tablo üzerinden beraber konuşalım. Tree of Whisper'ın 3 farklı çeşidinden bahsettik. Miktarlar gördüğünüz gibi Chaos normal fark etmiyor. İkisini de aslında tek olarak yazabilirdim ama ilerleterek buraya gelen arkadaşlar için detaylı bilgi olsun istiyorum. Chaos'la normal aynı miktarda. Legendary direkt iki katına çıkıyor. Yani Legendary kutu aldık mı güzel Rawhide'la Iron Chunks düşüyor. Tree of Whisper güzel bırakıyor uzun lafın kısası. Diğer normal aktivitelere bakalım. Infernal Hordes kısmında 400 ila 800 arasında değişiklik gösteriyor. Bunun sebebi ise basmış olduğumuz materyal potu. Pot basmazsak 400, pot basarsak 800, resmen iki katı kadar etkiliyor. Ama burada şöyle ince bir detay var. Legendary kutusunu açarsanız kalan Ether sayınız en az 200 adet olmalı. 200 ve üzeri adet Ether'da materyal kutusunu açarsanız o zaman 400 veya Seething Opal basılıysa 800 tane Rawhide veya Iron Chunks alacaksınız. Nightmare Dungeon'dan 100 ila 200 arası demiş. Yine aynı şekilde Seething Opal materyal basılı olursa 200'e kadar yaklaşıyor ama en kötü 100-200 arası alıyorsunuz. Legion Event'ta 100 adet veriyor. O da yine tercih edilebilirler arasına giriyor. Hiç yoktan Tree of Whisper karesi kasarken düşünülebilir. Realm Walker 400 adet veriyor. Undercity Event'ı yine aynı şekilde 200-300 arası veriyor. Güzel. Tormented Boss 100-200 arası veriyor. Bence gayet güzel. En son seçeneğimiz ise Pit. Pit'te de 80 ile 180 arası atıyor. Green Opal basılıysa tabii ki bu rakam 180 ve 200 civarına geliyor. Basıldıysa da 80 ile 100 arasına geliyor. Rawhide ve Iron Chunks'ı elde edebileceğimiz miktarlar ve yerler bu şekildeydi. O zaman şimdi gelin hızlıca Forgotten Soul kısmına geçelim. Evet, sıra geldi Forgotten Soul'ların nereden ve kaç adet çıktığına. Zaten bütün aktiviteleri tek tek yaptık. Geriye dönüp kontrol ettiğinizde aslında Forgotten Soul'ları da rahatlıkla görebilirsiniz. O yüzden ben direkt tabloyu ekrana yansıtıyorum ve üzerinden beraber geçelim. Torment Boss'undan 10 adet çıkıyor. Yani bir boss kesiyorsunuz, 10 adet Forgotten Soul kazanıyorsunuz. Bir saniye bile sürmüyor boss. Çıktığı gibi ölüyor. 10 saniyede bir boss summonladığınızı düşünürsek dakikada 60 adet falan kasmanız işten bile değil. Helltide kutu 10 adet veriyor. Kutu dediğim normal Helltide içerisinde. Hemen gidelim orada görelim. Şimdi oyunun En iyi kutusunu açıyoruz. Şu an 43.78 var bizde. 43.78'den tam tamına 44.08 oldu. Yani 30 adet verdi. O en dandik kutusuna geldik. Tekrardan bakıyorum. 44.08 açıyorum. Bir 10 gördüm. Başka da görmedim. 44.08'den 44.18 oldu. Her tight'ta ritüelin yanına geldik. Gördüğünüz gibi 3 tane taş var. Bu taşlardan eğer birine bağış yaparsak 20 adet, eğer hiçbirine bağış yapmayıp sadece burada bulunursak ise 10 adet Forgotten Soul kazanıyoruz. Whisper of Tree 40 veya 80 veriyor. 40 normal kutu açarsanız, 80 Legendary kutu açarsanız geliyor. Nightmare zindanı bitirdiğinizde 10 adet geliyor. Ve son olarak Infernal Host'tan da direkt boss'u kestiğinizde 40 adet geliyor. Forgotten Soul listesi ve miktarları bu şekildeydi. O zaman en sonuncu ve en önemli materyallerden biri olan Obducite'a geçelim. Obducite'da ise liste çok kısa ve çok net. Birinci seçeneğimiz Tribute of Refinement. Reward Upgrade kısmında Masterworking yazdığına dikkat edin. İsmi karıştırabilirsiniz. Tribute'a Undercity'den giriyoruz. Şuradaki heykele tıklıyoruz ve Tribute of Refinement materyalini koyuyoruz. Bu materyali koyduğumuzda buradan yine istediğinizi seçebilirsiniz. Ben her zamanki gibi kolye fazla atmasını tercih ederim. Videonun başında anlattığım gibi bunu tek başınıza değil parti şeklinde girmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ortalama runlar 2 ila 3 dakika arası sürüyor ve fix 2K Obducite atıyor. Bu materyaliniz olduğu sürece en etkili yöntemin bu olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. İkinci seçeneğimiz Infernal Horde. Hemen gelin ona da bir göz atalım. 6, 8 veya 10 dalgalı olmak üzere 3 adet giriş taşı bulunmakta. Bu taşlardan istediğinize girebilirsiniz. Maksimum Obducite'ı elde etmek için materyal kutusunu 200 Ether'ımız olması yeterli olacaktır. 200 Ether aşağısı materyal kutusunu açarsak maksimum sayıda Obducite alamayız. Ana kutuyu da mutlaka açmak isteriz. Çünkü bu kutuda bize %100 en kötü bir adet Greater Affix yani yıldızlı item atmakta. Bu durumda minimum toplam 400 adet Ether kastığımız takdirde 6, 8 veya 10 dalga sayısının bir önemi kalmıyor. Benim şahsi tavsiyem hangisinde 400'e kesin ulaşıyorsanız ona girip hızlı hızlı farm atmanız olacaktır. Infernal Horde'u da gördüğümüze göre o zaman geriye son seçeneğimiz kalan Nightmare zindanlarından kaç Obducite elde ediyoruz? Gelin hızlıca bir de ona bakalım. Zindanlarda Experience Well yani tecrübe kuyusu bulunmakta. Bu kuyu bize %15 ekstra XP bonus sağlıyor. Cadılar Bayramı'nın bir diğer event'i ise Nightmare zindanlarındaki shrine'lar. Bu shrine'lardan Goblin veya Goblinler veya Butcher çıkabiliyor.
Undercity için gerekli tribute elimizde yoksa bu yöntem daha tercih edilebilir duruyor. Sebebi ise özellikle bu ara Cadılar Bayramı event'ı olduğundan dolayı. Yaptığım Nightmare runlarında ortalama 2 ila 3 dakika sürede 1K ile 1.3K arası Obducite elde ettim. Obducite için hazırlamış olduğum tabloyu da ekrana verelim ve son değerlendirmeleri yapalım. 3 adet aktivitemiz var dedik Obducite elde etmek için. Birincisi Nightmare Dungeon, diğeri Infernal Horde ve üçüncüsü Undercity. Bunlar arasında şahsi sıralayacak olursam Undercity'nin tribute olduğu sürece en iyisi, çünkü 2 veya 3 dakika içerisinde 2K net alıyorsunuz. Ondan sonra normalde Infernal Hordes'u söylerim. Çünkü bu da ortalama 6 veya 8 turlusuna girerseniz 7 veya 9 dakika sürecektir ve 4 ila 4.5K arası Obducite alıyorsunuz. Tribute'suz bedava girebileceğiniz bir şey ve neredeyse kafa kafaya alabiliyorsunuz. Sadece çok zevkli değil, bir süre sonra bayabiliyor. Şu an için Cadılar Bayramı event olduğundan dolayı Nightmare zindanları bence Undercity'den sonra gelen en mantıklı seçim olacaktır. Çünkü Cadılar Bayramı'nın event'ını da yapmış olursunuz. Üzerine XP kuyularından %15'lik XP buff'ı alır ve zaten hali hazırda %35'lik XP bonus olduğundan dolayı bunları stacklediğinizde de XP ihtiyacınız varsa çok güzel XP'ler kasabilirsiniz. Oyunda ne kadar materyal varsa ve nerelerden elde edilebiliyorsa hepsine tek tek baktık. Farmınızı bir üst seviyeye taşıyabilmenize yardımcı olduysam ne mutlu bana. Ve bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki video görüşmek üzere. Evet, sonunda şunu kontrol etme vakti geldi. Aa, burada Dex yokmuş. Yeni fark ettim. Puh. Neyse bir kontrol edelim. Maximum life damage vulnerable. Hadi geçelim bakalım. Sezon. Bow. Legendary. Maksimum life. Üçünü bir arada bulmamız mümkün değil. Bazılarını kısarak da. Hala var. Tıkladım ve gelmedi. Şimdi şunu kaldırdım. Bir tane çıktı. 3 milyon diyor.